Evet, bir Eylül iki bin yirmi bir. Mehmet Usta bir vuruş aldı. Adana'nın balıkçısı. Bakalım balığı almaya çalışacağız. bir iki yüz civarı Mehmet Usta. Evet, yaklaşık bir iki yüz bir üç yüz asılmasından.
yirmi metrede vurdu yani.
Henüz zarganayı yeni salıyorduk. yirmi metreden vurdu balık. Çok gitme, öbürlerine dolaştırma. Balığı kaydırma. Evet, balığımız gözüktü. Dur, su da bir alalım. Evet, su da bir aldık. Videoya ara veriyoruz. Şimdi kepçeyle alacağız.
Gerek yok.
Al.
Kanka kepçe bana.
Sen mi alacaksın? Alayım ben, riske girme ya.
Alabilecek misin?
Alırım ben, sen şunu tut.
Burada alayım.
Hem çek.
Hadi be. Şuraya şuraya yanlış yere. Tamam oldu. Evet. Çok şükür. Neredeyse iki aydır balık alamıyorum. Sürekli getirdiklerini parçalayıp bırakıyor. Ama bir Eylül bugün nasibim yaver gitti çok şükür.
Evet, yaklaşık bir buçuk.
Yaklaşık bir, tabii bir buçuk kilo falan vardır.
Bir iki yüzden büyük bu.
Kemal yakında vurdu. Şu taşların üstünden vurdu.
Ee, ben dedim biraz uzakta ya.
Evet. Çektim bir daha saldım, baktım koşturuyor.
Gördüm şurada saldın değil mi?
He.
Yakınmış o zaman.
Yakın yakın. Bayağı koşuşturdu ama güzelmiş ya. Bir buçuk kilo var. Evet arkadaşlar, herkese iyi seyirler.
Herkese hayırlı seyirler.
Lütfen videolarımızı beğendi yapmayı unutmayın. bir Eylül evet. Kemal. Kemal'le çekiyorum. Kemal ileride dört tane zargana salmış. Bekliyoruz.
Bırak abi yere. Ha.
Tamam. Evet.
Belki müşteri.